Onur Koleji T V'den herkese merhaba. Bugün yedinci sınıf konumuz olan Beylikten Cihan Devleti'ne Osmanlı Kuruluş ikinci bölümü birlikte işleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. İkinci bölümümüzün ilk padişahı Yıldırım Beyazıt ya da birinci Bayezid dediğimiz padişahımız olacak. Bu dönemde Haçlılar ile tekrar bir savaşımız olacak arkadaşlar. Bu savaşımızın adı da Niğbolu Savaşı'dır. Niğbolu Savaşı'nda Haçlılarla yaptığımız mücadelede Osmanlı büyük bir galibiyet alacak. Bu savaştan elde ettiğimiz ganimetlerle Bursa'da bulunan Ulu Cami yaptırılacak. Yıldırım Beyazıt Osmanlı tarihinde İstanbul'u kuşatan ilk padişahtır. Fakat başarılı olamamıştır. Daha sonra bu dönemde yine doğudaki büyük e, Türk hakanlarından biri olan Timur ile Ankara Savaşı'nı yapıyoruz. Ankara Savaşı'mızın tarihi bin dört yüz ikidir. Ankara Savaşı Osmanlı'nın kuruluş döneminde aldığı büyük galibiyetlerden bir tanesidir. Doğuda Çin'e sefer düzenlemek isteyen Timur arkasında güçlü bir devlet bırakmak istemiyordu. Bu yüzden de arkasına dönüp baktığında Osmanlı'nın gittikçe güçlenen yapısını gördü ve bunun üzerine Yıldırım Beyazıt ve Timur arasında bazı mektuplaşmalar başladı. Bu mektuplaşmaların neticesinde de durum Ankara Savaşı'na kadar geldi. Bu savaş Ankara'nın Çubuk Ovası'nda meydana gelmiş ve Yıldırım Beyazıt tecrübeli olan Timur'a bu savaşta yenilmiştir. Bu savaşın sonuçları bizim için çok önemli. Bakalım, Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuldu. Osmanlı'nın kuruluş aşamasında gerçekleştirdiği işte beylikleri tek tek ele geçirmesi, Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışması durumu Ankara Savaşı ile bozulacak arkadaşlar ve beylikler tekrar kurulacak. İkincisi, Balkanlarda fetihler duracak bu noktada. Çünkü devlet kendi içinde çalkantılar yaşayacağı için Ankara Savaşı'ndan sonra Balkanlarda fetihlere devam edemeyecek. Fakat burada bir dipnot açmak gerekirse Balkanlarda fetihler durmasına rağmen Osmanlı fethettiği hiçbir toprağı kaybetmemiştir. Bu Osmanlı'nın uyguladığı istimalet politikasının ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Ankara Savaşı sırasında Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşmüştür. Ve bu esir düşmesinin ardından da tabii ki Osmanlı tahtı boş kalmıştır. İşte biz bu döneme Fetret Devri diyoruz. Ankara Savaşı'ndan sonra başlayan on bir yıl Osmanlı tahtının boş kaldığı dönemdir. Yıldırım Beyazıt'ın çocukları arasında bir taht mücadelesi başlayacak. Bu taht mücadelesini yenen ve devletin ikinci kurucusu kabul edilen şehzademiz ise Mehmet Çelebi olacak. Şimdi Mehmet Çelebi dönemine bakıyoruz. Mehmet Çelebi ya da diğer adıyla birinci Mehmet, Fetret dönemini bitirerek devleti dağılmaktan kurtaran padişahtır. Bu dönemde Şeyh Bedrettin adı verilen dini nitelikli bir isyan çıkmıştır.
Mehmet Çelebi'nin kısa saltanatının ardından yerine ikinci Murat geçecek. İkinci Murat döneminde Haçlılarla tekrar bir savaş görüyoruz. Bu savaşımızın adı Varna Savaşı'dır. bin dört yüz kırk dört yılında yapılmıştır. İkinci Murat iyi bir komutan ve devlet yöneticisi. Bu yüzden Haçlıları büyük bir mağlubiyete uğratmıştır. Ardından İkinci Kosova Savaşı yapılacak. İkinci Kosova Savaşı da bizim için çok önemli. Neden diyecek olursanız İkinci Kosova Savaşı'nın ardından arkadaşlar Osmanlı'nın Balkanlardaki varlığı kesinleşecek. Yani bunlar bizi artık e, Balkanlardan atamayacaklarını anlayacaklar ve onlar savunmaya, biz bu saatten sonra saldırıya geçeceğiz. İkinci Murat Anadolu'da ve Balkanlarda sıkıntıları hallettikten sonra kendi isteğiyle tahttan feragat ederek yerine oğlu ikinci Mehmet ya da namı diğer Fatih Sultan Mehmet'i geçirmiştir. Fatih Sultan Mehmet dönemiyle Osmanlı yükselme dönemine girecek arkadaşlar. Ee, yükselme döneminde yine ayrı bir videoda birlikte inceleyeceğiz. Şimdi gelin beraber sizinle Osmanlı Devlet Yönetimi Divan Teşkilatı'na bakalım. Divan Teşkilatı ya da diğer adıyla Divan-ı Hümayun Orhan Bey döneminde ilk defa kurulmuştur. Devlet işlerinin görüşüldüğü, savaş, barış gibi önemli konuların yer aldığı bir toplantıdır. Bu divan toplantılarına padişah başkanlık eder. Tabii ki bu Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar böyle olacak. Fatih Sultan Mehmet döneminde buna bir değişiklik gelecek ve artık divan toplantılarına padişahların değil, sadrazamların eşlik etmesine, sadrazamların başkanlık etmesine karar verilecek. Peki üyelerine bakalım. Bu divan toplantılarına kimler katılabiliyor? Birincisi tabii ki devlette padişahtan sonra en ileri gelen adam olan Vezir-i Azam ya da diğer adıyla Sadrazam. İkincisi Kazasker. Kazasker Osmanlı'da arkadaşlar eğitim ve adalet işlerinden sorumlu olan kişidir. Daha sonra defterdar. E, defterdar da Osmanlı'nın mali işlerinden sorumlu olan kişidir. Günümüzde Maliye Bakanlığı gibi düşünebiliriz. Nişancı, nişancı arkadaşlar kelime itibariyle sizde kafa karışıklığı yaratabilir. Fakat nişancı Osmanlı'da e, padişahların tuğralarını çeken, yeni fethedilen toprakların kayıtlarını tutan kişidir. Daha sonra vezirler, vezirler günümüzde bakanlara tekabül eder. Kaptanı Derya yani Deniz Kuvvetleri Komutanı. Şeyhülislam, Şeyhülislam adı üzerinden de anlaşılabileceği üzere e, İslam yani Diyanet İşleri Bakanlığı'na tekabül eder. Yeniçeri Ağası ve Reisül Küttab yani katiplerin reisi olan Reisül Küttab da divan toplantılarına katılabiliyorlar. Ee, evet, bugünkü dersimizde de sizinle Osmanlı Kuruluş ikinci bölümü işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.